Fahrettin Razi'nin Tefsir-i Kebir'inin 3. cildinde yazar. Ben bu tefsiri bitireceğim sırada der, kendimi rüyada cennette gördüm. Cennet dedim burası. Beni buraya niçin soktular? Bu kadar tefsir yazdın, bu kadar vaaz ettin, bu kadar talebi. Yo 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 Fahrettin demişler. Ben hayır değil. Sen bir gün kamış kalemi mürekkebe batırıp da yazacağın sırada odanda kamış kalemin üzerine bir sinek kondu. Hümek. Arapça. İçinden şöyle geçti. Bu oda kapalı. Bir hayvancağız herhalde susamıştır. İçsin şu mürekkebin suyunu ve Allah'ın mahlukudur diye içinden geçti demiş. Sineğin ne olacak? Bir damlacık bile su içmiş. İçmiş. O kıpırdatmamış elini. Uçmuş sinek. Allah'ın hoşuna gitti. Çünkü Cenab-ı Allah'ın merhameti mütenahidir. Onunla merhametle yarışa gireceksin oğlum, daha anlayabileceğin. Yarış edeceksin. Ya Rabbi sen Erhamer Rahim'im misin? Bak ben karıncayı bile şey etmiyorum. Sen kulum benden nasıl yarışa gidersin der, bir tekme atar bir makama şey edersin. Orada da sabıra girersin. Allah'la yarışa çıkacaksın, yarışa. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Onun için aziz cemaat, merhamet hislerinizi daima bileyin. Kızmayın, hiddet göstermeyin. Kader karşısında başınıza bir felaket geldiği zaman kadere tekme vermeyiniz. Cenab-ı Allah'ın emriyle olmuştur onu. Sabredin. Allah'ın şeyinde acele yoktur, kuyruğa gireceksin. Gir kuyruğa, unut onu. Bir gün bakarsın Cenab-ı Allah vaadinden katiyen nükûl etmez ve zulmetmez kuluna. Hele secdeye kapan kuluna. Nasıl nasıl olur? Efendim şey, imkanı yok. Ne şeytan, ne münafık, ne yer haşeresi, ne yılan, ne yırtıcı hayvan secdeye hakikiyle başını koyup içini temizleyen insana yanaşmaz. Ona melekler bile evini ziyarete gelir.
Bunun için Ramazan yanaşıyor. İçimizi temizleyelim, dışımızı temizleyelim. Hiddetlerimizi refedelim, dargınlıklarımızı kaldıralım, merhametli olalım. Ve günde geceleri de La ilahe illallah, estağfirullah, bunları da devam edin. Ramazan'a hazırlık olsun. Belki varız, belki yokuz. Onun için aziz cemaat, bu dediklerimizi yaparsanız yarın ahirete kollarımızı sallaya sallaya herkes kendi devrinde haşrolacaktır. Hepimiz birden manda tabur gibi bir kokarak doğrudan doğruya Hazreti Resul'ün yanından geçip huzur-u ilahiye gideceğiz. İnşallahurrahman Cenab-ı sallallahu aleyhi ve sellemin şefaat-i uzmasıyla Cenab-ı Allah da bize sual sormayacaktır. Ama dediğim yoldan gitmek şart. Secdeden başınızı kaldırmayınız. Yalan söylemeyiniz. Birbirlerinize karşı gayet büyüklere hürmet, küçüklere şefkat, ağaçlardan karıncalara varıncaya kadar merhamet hislerinizi kamçılayın, dizgin halinde merhamet külçesi olun. Onun için sallallahu aleyhi ve sellem merhamet halinde bahsolunduğu için rahmeten lil alemin olmuştur. Cümlemizi Cenab-ı Resul'ün şefaatinden Allah mahrum eylemeyin. Son nefesinde onun mübarek ismiyle ki buyurun La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tayyibesini de dudaklarımızdan irak eylemesin ve bu kelimeyle birlikte huzur-u ilahiye varalım. Lillahil Fatiha.